Evet arkadaşlar. Bir de pek bir şey fark ettim. Oyunda ses bayağı fazlaymış. Bir tık kıssak galiba biraz daha iyi olur. Yani benim sesimin önüne geçecek kadar. Hatta hala fazla ses. Şimdi nasıl? Şimdi biraz daha iyi değil mi? Ben mikrofonu biraz daha şöyle yamacıma çekeyim. Tamam. Böyle biraz daha iyi olması lazım. Şimdi mikrofonun yapısı hani öyle bir ses alıyor ki mesela sesi şuradan alıyor. Önden biraz da almıyor. Mesela bak sesin buradan gelişine bir bak. Bir de buradan gelişine bir bak. Mikrofon çok garip yapmışlar abi. Neyse. Bir de ben mikrofon...
As honored as I am to share my home with you, we should lure these lizards out into the baking sun.
We were followed here. The Da Nang boys are watching this apartment. As soon as we leave, they will attempt an assassination.
Hey, what's the big deal? Why don't you cruise on out of here, lead them to a place quiet and cap they flat asses? No offense.
None taken.
We find you funny.
Look, long as they think Mr. Farley here is in the back, they'll follow me wherever. After a while, you can come out safely. Simple.
<laughs> Amazing.
Your success will be rewarded, Mr. Johnson.
Vallahi sizin görevler bir an önce bitsin dosta, ben başka bir şey istemiyorum. CJ'in kafa nasıl ama zehir zehir. Hani gangster ötesi bir adam. Gangster değil, akıllı adam yani bu adam. Tuzak araçtan inme. Tamam. Tuzak araca bak. Polis aracı. Şu dağ başına bir yere gitmiştik arkadaşlar. O şerifin polis aracı. Allah.
What you on, fool?
O şerifin polis aracından bu. Baksana. Kaza yaptık. Arabaya gram bir şey olmadı. Acayip de hızlı bir araba bu ha. <coughs>
Oh, shit.
Abi bu arabayla yolculuk nereye ya? Oha! Catalina'nın evine doğru gidiyor. Arkadaşlar ben burada bir durdurayım. Oraya vardığım <laughs> zaman açarım. Arkadaşlar geldik. Bayağı dağ tepe dere <laughs> tepe dolaştık. Karambar kamyoncuların derneğine doğru o kadar yolu aldık ya. Aa bunlar bana mı vuracak? İyi, o zaman biz basalım ha. Ben motorcuları vurayım mı anlamadım ki. Oğlum lan lan. Lan oğlum bu araba bu rampayı çıkmaz. Yanacak bu araba ya. Allah. Bu ne saçma bir görev lan. Abi hayır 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 hayır.
You know where you at, fool.
Hadi oğlum. Güzel. Oğlum var ya, Allah'ın sevgili kuluyoruz. Normalde bu araba ters döndüğü zaman toparlanması zor ya. Nereye? Sola. E arkadaş ya, kavimler göçümü yaptırıyorsunuz bana ya. Araba araziye zaten uygun değil ya. Yollara bak. Ege'nin yolları bundan iyi, yemin ediyorum.
Hop. Of, ne kadar hızlı geliyorlar lan. Oha. Tamam. Peki tamam. Yolun bir kısmını yaraladık. Diğer checkpoint'e geldiğim zaman açayım. Ve checkpoint'e geldik arkadaşlar. Nihayet ya, nihayet.
Hey.
Mr. Johnson, it's Guppy. Are you okay?
Yeah, it's nothing. They took the bait like morons. Mr. Ran Fa Lee get out all right?
Yes, Woozie has taken him to safety. Thank you.
Cool. I'll see you later, man. It's Decoy! Back to Chinatown!
Yine bana da tuzak olduğunu. Arkadaşlar hiç uğraşmayalım, direkt gidelim. Evet, güzel bir inişti. Tamam, sen şimdi in o motordan.
Damn! You fell off?
Madem beni düşürdün. Evet. Sıradaki görev. Saat 8 ile 6 arasında gel. Devlet dairesiniz ya, anasını satayım. Saat de seçiyorlar. Neyse. Şurada ev var. Şuradaki evi satın alalım. Çok pahalı değil herhalde. Bir daha garaja kadar gitmeye uğraşamayacağım şimdi. 20.000 keşmiş. İyi, bedava zaten.
Bir kayıt çekelim. Tam bir öğrenci evi. Gerçi böyle eve kurban <laughs> olur öğrenciler bulabilirse. Bir daha mı? Güzel. Saat gece 1.
You gonna move or what?
O kadar korna çaldığın için in aşağıdan. Yenge sen de in arabadan.
I'll like pay you to leave me alone.
Yenge insene arabadan.
Hey, somebody get.
İn. Heh. Bu ne oğlum? Koşarak çıksam rampaya daha hızlı çıkmıştım ya. Recep İvedik'in arabasından daha yavaş gidiyor abi. Bunlar Woozie'nin adamları değil mi? Selam beyler.
Hold on. You trying to tell me you can't swim?
Seriously, when I'm in the deep water, it panics me. Plus, I'm terrified of eels and squid and seaweed and...
Okay, dude, see, I know you're just trying to make excuses now.
Look, CJ, I need someone from outside the Triad who I can trust.
All right, so let me get this straight. You want me to swim around in dirty dock water, dodging little brown jelly beans and Vietnamese gangsters to put a bug on a boat in the harbor?
You're so negative.
Listen, man. When I was a kid, swimming off the Santa Maria, I once got a condom stuck to my face. Horror like that stays with you for life. Believe that.
I have a confession to make. I'm blind.
No shit.
Yeah. Although I've trained my other senses to a point where you wouldn't notice my handicap, in the water, they'd be quite useless.
All right, Woozie, relax. Don't beat yourself up about it. Look, I'll do it. One last thing. You do know that I'm black, right? And not Chinese.
I'm blind, Carl, not stupid.
İyi, en azından kız olmadığımızı, hani kız olmadığımızı biliyor da bize kaymaya kalkmadı en azından. Hani iyi tarafından bakmak lazım.
I'm having this.
Bora giysene arabadan. Woozie'nin arabası mıymış? Arabanın adı Sultan mı? Vay anasını satayım.
Görev başlangıç noktasını açacağım arkadaşlar. Dedim ve geldim. Pardon. Denizde demirli. Hayır, böcek dedin, gemi patlatacak. Havada nasıl sisli ha hacı. Bir saniye. Geldim. Canımız gitti be bir miktar. Lan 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 lan. Of. Bir teknesi tarafından korunuyor. Seni fark ederlerse
Hey, someone in the water! Nah, I must be tripping or something.
Shit, did you see that? Must have been one of those seals.
Hey, what was that? Over there!
Oğlum bir yürüyün gidin lan. Öleceğiz anasını satayım.
Must have been a seal or something.
See that over there?
Bir şey deneyeceğim.
I see him!
He's dived again!
We must have killed him. Hey, we gotta check over there. There, see him? Keep circling.
No, he's long gone or dead.
Öleceğiz lan. Harbiden öleceğiz ya. Şurada bir nefeslenelim. Ben boğuluyorum ya. Ben boğuldum. Cana baksana abi. Lan çabuk lan. Öldük vallahi. Lan lan. Allah'ım ya Rabbim. <laughs> O iki duruş. <laughs> Abi iyi hoş da. Tankerin arkasına sız bu böceği yerleştir. Gemideki korumaların dikkatini çekmemek için mümkün olduğunca sessiz ol. Aynen, yeterince sessiz bir harekettim ben de. O tuş hangi tuştu ya? Bir tuş vardı abi. Ona bastığın zaman bu değil.
You end up in my dinner, chicken. You looking for trouble? I've been to prison, ain't too bad.
Ha, bıçak mı varmış bunlarda?
Let's do some damage here.
Abi şu an bir bıçak darbesine de ölürüz ya.
You and me, darling.
Ne yapacağım ben şimdi?
You look a little scared.
Şöyle biraz tüymüş gibi yapsak.
Ah, you broke my ribs.
Ay herif atladı öldü lan.
Come on.
Manyak bunlar.
Show me.
Abi şu sessiz yoktur. Sessiz yürüyüş. Heh, buydu değil mi? Heh. Abi şeye bakıyorum da. Umarım ölmem. Ne diyeyim ki? Canım çok az benim. Acayip az. Aa, şurada koruma varmıştır. Buraya mı gelecek şimdi? Kameraya girdik. Burada bir yerde zırh yok mu ya? Yani zırh tamam da can yok mu?
San Andreas!
Arkadaşım bir yere kalp falan bırakmaz mısınız ya? Koskoca görev ya. Yani niye biliyor musunuz? Bu kadar çok uğraşıp ölmek istemiyorum ondan ya.
I don't need this shit.
Ulan tüy.
We got somebody. He was just here.
Abi bir yürüyün gidin Allah aşkına ya. Oyunun sonunda da bizi bitirmeyin.
Shit, he's been down there too long.
Allah Allah. Bak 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 manyağa bak bak. Hasta mısınız? Oğlum bu herifler bizi takip ediyor. Böyle saçma iş olur mu? Biz bunlardan nasıl tüyeceğiz?
There's the bastard! He's under us!
There he is again. Where'd he go?
Told you we'd get him. He can't hold his breath forever.
We picked him up again!
Lan yapmayın lan. <laughs> Oyun sonunda rezil etmeyin beni.
He's dived again!
We must have killed him. There, see him? Keep circling.
No, he's long gone. We got somebody. He was just here.
Of.
What's up?
Ben bir görevde bu kadar.
Cash is leaving Los Santos again.
Gönder lan, gönder.
Okay, I'm on it.
Gönder. Bir de onunla uğraşırız, gönder. Of. Var ya, bu kadar gergin görevi ilk defa yaptım ya. Cana baksana abi ya. Arkadaşlar <laughs> diğer görevlerde görüşürüz.